Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Almanya'da Noel zamanı yani Weihnachten olarak geçen bu yılbaşı öncesi dönem nasıl kutlanıyor, hangi etkinlikler yapılıyor ve bu kutlamanın sebebi ne? Bunlardan bahsedeceğim. Eğer beni ilk kez bu videoyu izliyorsanız Almanya'ya göç ve Almanya'daki yaşam tecrübelerimi bu kanalda sizlere aktarıyorum. Videoya geçmeden önce henüz kanala abone değilseniz abone olmayı, yeni gelecek videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi gelin o zaman Almanya'da Noel, Christmas, Weihnachten bu dönem nasıl kutlanıyor birlikte biraz bakalım. İlk olarak belirtmem gereken şey, Almanya'da Noel yirmi dört Aralık tarihinde kutlanıyor ve bu kutlamanın sebebi ise Hazreti İsa'nın doğum günü olması. Hristiyanların inanışına göre yirmi dört Aralık gecesi saat yirmi iki sıfır sıfırda yani onda Hazreti İsa'nın doğduğu kabul ediliyor ve bunu kutlamak amacıyla da Noel Bayramı kutlanıyor. Ancak yirmi dört Aralık gününden dört hafta öncesinde başlayan dönemin adı ise Advent olarak geçiyor. Advent'in anlamı ise varış demek, yani Noel'e varış, Hazreti İsa'nın doğumuna varış süreci diye de adlandırabiliriz. O yüzden yirmi dört Aralık öncesindeki dört pazar günü de birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü Advent olarak da kutlanıyor. Bu sürecin başlangıç tarihinden itibaren Almanya'daki birçok kentin şehir merkezleri, birçok kilise, okullar, çocuk yuvaları, hatta birçok insan kendi evlerini süslemeye başlıyor. Ve bu süslemeler oldukça fazla ve ışıl ışıl oluyor. Bunun sebebi ise yirmi dört Aralık tarihinde yani Hazreti İsa'nın doğum gününde tekrar dünyaya ineceği kabul edildiği için ve dünyaya indiğinde de en ışıltılı, en güzel eve gelmesi beklendiği için herkes kendi evinin daha güzel ve daha göz alıcı olması için çabalıyor ve ışıklandırmasını ve süslemelerini buna göre düzenliyor. Yine bu süreç için Almanya'da Advents takvimi diye bir takvim tasarlanıyor ve bu takvimler satılıyor. Bu takvimlerin her gün için bir kapısı var ve sırayla bu kapıları açıp içinden çıkan hediyeleri ya da çikolataysa çikolataları alıyorsunuz. Böyle bir geleneği var. Ayrıca şehir merkezlerinde büyük Noel pazarları da kuruluyor demiştim. Bu pazarlarda oldukça bol çeşitte şekerli tatlılar, yemekler, Noel'e özel sunulan hediyelik eşyalar bulunuyor. Bunun adı da Almanya'da Weihnachtsmarkt olarak geçiyor. Yani Türkçe olarak Noel pazarı da diyebiliriz. Bu Noel pazarlarının elbette ki olmazsa olmazı Glühwein'ler, yani sıcak şaraplar. Bu sıcak şaraplar içinde alkollü ve alkolsüz seçeneğiniz de bulunuyor. Hani olur da bir Noel pazarına giderseniz Herhangi bir şey içemeyecek miyim diye korkmayın. Yine alkolsüz Glühwein'ları da bu pazarlarda kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Peki bu yirmi dört Aralık tarihi Almanya'da nasıl kutlanıyor? yirmi dört Aralık tarihi yani Noel Almanya'da Heiligabend olarak geçiyor. Bu da Hazreti İsa'nın doğduğu kutsal gece anlamına geliyor. Ve yirmi dört Aralık tarihinde aileler saat üç dört gibi evlerinde ayinlerine başlıyor. Yine kiliselerde de ayinler yapılmaya başlanıyor. Bu ayinlerde bazı dini seremoniler yapıldıktan sonra insanlar birbirlerini tebrik ederek bu ayinleri sonlandırıyor. Sonrasında ise insanlar evlerinde aileleriyle toplanıp büyük bir Noel sofrası kuruyorlar. Bu sofralarda yine çok fazla çeşitli yemekler ve tatlılar bulunuyor. Saat on gibi Noel servisi adında bir servis yapılıyor. Bu serviste Hazreti İsa'nın doğduğu saat olarak kabul edildiği için saat yirmi ikide yapılıyor. Yani Noel bir doğum günü kutlaması da diyebiliriz. Bu yüzden şenlik havasında kutlanıyor. Bu dört haftalık Advent sürecinde her hafta bir mum yakılıyor ve dördüncü haftada dört mum yakılmış oluyor. Ayrıca Adventskranz diye bir dekorasyon figürü de var. Bunu da kısa bir şekilde tarif etmek gerekirse çam ağaçlarından yani çam yeşilliklerinden tasarlanmış bir çember oluyor ve bu çemberin içerisinde dört tane mum koyuluyor. Bu mumlar her Advent pazarında birer tane olmak üzere yakılıyor ve dört tane mum dördüncü Advent pazarında yakılmış oluyor. Ancak birçok evde artık Adventskranz adında farklı dekorasyon ürünleri de bulunabiliyor. Bu belirttiğim çember ve içindeki dört mum figürü klasik bir figür. Bunu günümüzde farklı şekillerde de evlerin balkonlarında ya da pencerelerinde görebilirsiniz. Sıra geldi Noel hediyelerine. Almanya'da Noel hediyelerini Christkind getiriyor. Bu Christkind de Noel Baba'ya alternatif olarak üretilen bir şey diyebiliriz kısaca açıklamak gerekirse. Hediye demişken isteğinize göre Advent süresi içerisinde tanıdıklarınıza, komşunuza hediye verebilirsiniz. Advent zamanı içinde verilen bu hediyeler genelde ev yapımı kurabiyeler, reçeller olabiliyor. Bazen kış çayları hediye olarak veriliyor. Ayrıca Noel için dekoratif süsler de Advent süresinde verebileceğiniz hediyeler arasında. Bu hediyeleri vermek için bir Aralık'tan yirmi dört Aralık'a kadar yani Noel akşamına kadar olan süreç uygun olacaktır. Yani bu süreç içerisinde eşinize, dostunuza, komşularınıza verebilirsiniz. Dünyanın birçok yerinde olduğu gibi Almanya'da da Noel Baba yılbaşı kutlamalarının en büyük figürlerinden biri. Bunun Almanya'daki adı da Weihnachtsmann olarak geçiyor. Ancak bu Noel Baba'nın doğduğu yerde Türkiye Antalya olarak kaynaklarda geçiyor. Bunu da kısa bir not olarak belirtmek istedim. Videonun başında dediğim gibi Almanya'nın büyük şehirlerindeki büyük meydanlarda bu Noel süslemeleri yapılıyor ve bu süslemelerin içerisindeki En büyük yer kaplayan şey ise elbette ki Noel ağacı. Çok büyük Noel ağaçlarını bu Noel pazarlarında görebilme şansınız var. Benim yaşadığım olan şehir Hannover'de Advent döneminin ilk gününden itibaren şehir merkezindeki en meşhur kilisenin önüne çok büyük bir çam ağacı kuruldu. Onun da fotoğrafını şimdi sizin de görebilmeniz için buraya ekleyeceğim. Ayrıca Almanya'da bu Noel ağacı sektörü o kadar çok büyük bir yer kaplıyor ki insanlar alışveriş merkezlerinden ya da marketlerden sürekli çam ağacı almak için sıraya giriyorlar. Bu çam ağaçları genelde marketlerin dış kısımlarında sergileniyor ve oradan seçtiğiniz çam ağacını almak istediğinizde fili gibi bir şeyin içine sarılıp aracınızın arkasına yükleyip evinize götürebiliyorsunuz. yirmi dört Aralık Almanya'da Noel Bayramı olarak kabul edildiği için elbette ki resmi tatil olarak kabul ediliyor. Ayrıca yirmi beş ve yirmi altı Aralık'ta bu iki günde yine tüm Almanya'da tatil günü olarak kabul ediliyor. Yani bu Noel döneminde üç günlük bir tatil dönemi oluyor. Bu üç günlük tatil döneminde insanlar aileleriyle toplanıp evlerinde büyük sofralar hazırlayıp bu Noel bayramını kutluyorlar. Bir diğer gelenekse Noel'de selamlaşma. Bu selamlaşmalar Noel'den önceki dört haftalık dönemde yani Advent döneminde başlıyor. Bu dönemde insanlar birbirlerine Schöne Adventszeit veya Schöne Vorweihnachtszeit yani iyi Noel öncesi dönem diye birbirlerine selam veriyorlar ve iyi dileklerde bulunuyorlar. yirmi dört Aralık tarihinde yani Heiligabend'da ve devam eden iki günde yani yirmi beş ve yirmi altı Aralık'ta ise Frohe Weihnachten ya da Fröhliche Weihnachten olarak yani mutlu Noeller diyerek birbirlerine iyi dileklerde bulunuyorlar. İnsanlar evlerinde aileleriyle toplanıyor ve büyük sofralar kuruyor demiştim. Peki bu sofraların geleneksel yemekleri neler? Şimdi biraz onlara bakalım. Almanya'da bulunduğumuz için elbette ki en klasik menü patates salatası ve onun yanında da sosis. Çünkü Almanya'nın en geleneksel iki yiyeceği bunlar. Bu arada büyük bayram yemeklerini yani Noel sofralarını yirmi beş ya da yirmi altı Aralık tarihlerinde yapıyorlar. Yani Noel akşamından sonraki iki gün içerisinde yapıyorlar. Bu sofralarda patates salatası ve sosis dışında yine tüm dünyada olduğu gibi hindi de büyük yer ediyor. Bunun yanında da birçok farklı meze tipinde yiyecekler bu sofraları süslüyor. Şimdi gelelim Almanya'daki Noel pazarlarında karşılaşacağınız Noel lezzetlerine. Bu Noel lezzetleri içerisinde baharatlı bisküviler oldukça büyük bir yer kaplıyor. Bu baharatlı bisküvilerin genel adı Plätzchen olarak geçiyor. Bir diğer lezzet Printen, baharatlı kendine has bir kıvamı olan tatlı bir çörek. Alman çöreği diyebiliriz. Bunun yanında Lebkuchen Noel pazarlarında karşınıza çıkabilecek lezzetlerden bir diğeri. Yassı bir ekmek tarzındaki bir kek ve son olarak da Noel pazarlarının olmazsa olmazı Glühwein'ler, baharatlı ve tatlandırılmış sıcak şaraplar. Videonun başında da dediğim gibi Glühwein'lerin alkollü ya da alkolsüz seçenekleri mevcut. Noel pazarlarında kolay bir şekilde alkolsüz olanına ulaşabilirsiniz. Ayrıca evde kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Marketlerde Glühwein için satılan Bizdeki sallama çay şeklindeki poşet baharat karışımları mevcut. Bunları satın alıp üzerindeki tarife göre kolay bir şekilde kendi Glühwein'inizi hazırlayıp Almanya'nın soğuk kış akşamlarında afiyetle sıcak bir şekilde içebilirsiniz. Evet, bir videonun daha burada sonuna geldik. Bu videoda Almanya'da Noel dönemi nasıl başlıyor ve ne şekilde sonlanıyor, nasıl kutlanıyor, hangi gelenekler gerçekleştiriliyor ve Noel pazarlarında ne gibi lezzetlerle karşılaşabilirsiniz, bunlardan bahsettim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala henüz abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda merak ettiğiniz şeyleri benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.